Merhabalar. Bir önceki videomuzda bu işe yeni başlayacak arkadaşlar için dijital çizim ekipmanlarından bahsetmiştik. Bu videomuzda ise programdan bahsedeceğiz. Program olarak biliyorsunuz genelde Adobe'un Photoshop'u, Illustrator'ı ya da Clip Studio Paint programları kullanılıyor. Ama bu işe yeni başlıyorsanız ve tamamen ücretsiz bir uygulama istiyorsanız şu an görmüş olduğunuz Medibang Paint Pro'dan bahsedeceğim size. Bu uygulamayı ben de kullanıyorum. Başlangıç için ideal. Ücretsiz olması ve profesyonel uygulamalara çok yakın olmasıyla çok başarılı bir uygulama. Uygulamayı indirmek için tarayıcınızda herhangi bir yere Medibang Paint Pro yazdığınız zaman direkt zaten e, tepede geliyor. Ben genelde Google'da arayarak bulduğum için en tepede geliyor ama uzantıyı da söyleyelim. medibang paint nokta com sitenin ismi. Bakın sitesine hemen giriyorum ve buradan ücretsiz olarak size uygun versiyonunu elde edebiliyorsunuz. Sitenin genel görünümü bu şekilde. Yani herhangi bir virüs, bir bulaşma, bir sıkıntı yaşamadım siteden. Download kısmı var. Download'a bastığınızda size uygun versiyonlar var. Ya zaten otomatik de tanımlıyor ama yine de bakmanız lazım. İşte Windows için, Windows'un otuz iki şey için, Mac için <clears throat> gibi seçenekleri var. İndiriyor ve hemen kuruyorsunuz. Uygulamaya gelirsek gördüğünüz gibi bunların Art Street diye bir sosyal platform var ve devamlı size böyle bildirimler geliyor. Online olarak oturum açmanızda şöyle bir fayda var. Brush indirmek gibi işlemlerde fayda sağlıyor. Bakın ben oturumumu açtım. Oturumunuzu açarsanız yukarıda bu şekilde gözüküyor. Yani yazı tipi değişikliği yapmak, brush gibi işlerde burası gerekiyor ve açılış sayfası burası. Çiz, manga çiz, dosya aç gibi direkt bir hızlı karşılama yapıyor size. Ama hadi burayı kullanmak istemezseniz diyelim. Burayı kapattığınız zaman direkt dosya yeni deyip çizim sayfanıza ekleyebilirsiniz. Bu ekran karşılıyor sizi. Bakın burada pikseller var, santimetre var ve inç var. Yani istediğiniz çalışmayı piksel, santimetre, inç, inç boyutunda boyutlandırabiliyorsunuz. Aynı zamanda A dört, A beş, A altı yani yaygın kullanılan kağıt formatları gibi formatları da otomatik olarak size veriyor. Ama siz tabi bunlarla uğraşmak istemezseniz direkt piksel veya santimetre olarak çalışmak en güzeli. Ben genelde piksel boyutuyla çalışıyorum. Piksel boyutu her zaman genelde istikrarlı oluyor sayfaya göre, yani direkt sayfa santimetresi yerine. Bakın burada mesela iki bine iki bir, bir sayfa oluşturalım sizlerle ve genel arayüzü görmüş olalım. Evet, bakın sayfamız oluştu. Ben herhangi bir beyaz arka plan kullanmıyorum. Direkt boşluk olarak bu kareli ekranı kullanıyorum. Çünkü genelde P N G gibi şeyler oluşturduğunuzda o arka plan size sıkıntı yaratıyor. Ama bunu kullandığınız zaman hiç arka plan derdiniz olmuyor. Zaten arka plan istediğiniz zaman da ekleyebilirsiniz. Sağ üst tarafta işte ekranla ilgili görüntüler var. Gördüğünüz gibi döndürebiliyorsunuz. Yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz. Ayna görüntüsü olarak sağa sola çevirebiliyorsunuz çizimi. Yani elinizin tersine geldiği zaman bu çok faydalı oluyor.
Bakın bu uzaklaştırma, yakınlaştırmayı direkt farenin, mouse'un topuyla da yapabilirsiniz. Sol tarafta araç çubuğumuz var. İlk başta brushlar var. Yani kullanabileceğiniz onlarca brush'ı var. Belki yüzlerce indirdiğiniz zaman. Ama ilk etapta fazlasıyla yeterli olan kalem, dolma kalem gibi brushlar var. Gördüğünüz gibi tıklayıp özelliklerini seçebilirsiniz. Kalem basıncı özelliklerini seçebilirsiniz. Brush'ı ön izleme yapabilirsiniz. Bakın farklı bir brush'la, yani kenarları çizgili, içi boş. Güzel bir brush. Watercolor brush'ı, yani sulu boya bildiğimiz. Bakın basınç ve opaklık ayarları da burada gözükmekte. Yine yumuşak kenar deyip daha solgun kenarlarda da çizmenizi sağlıyor. Yani uygulama fazlasıyla brush içeriyor. Gördüğünüz gibi ben bu kadar brush kullanıyorum. Aynı zamanda karşıdan yüklemek gibi bir seçenek var. Az önce bahsettiğim. Tabii bunun için mailinizle beraber oturum açmanız gerekiyor. Bakın bir sürü brush var. Bunlar Medibang'in yeni çıkardığı bir üyeliğe özel brushlar. Kilitli gözüküyor zaten. Ya sanırım bunun için para istiyor. Ama yine ücretsiz olarak da bir sürü brush var. Bakın sonlara doğru gittiğinizde son iki sayfa tamamen ücretsiz brushlarla dolu olacak. Bakalım sonlara doğru gidelim. Bakın burada ücretsiz farklı şekiller, ebatlar, farklı kalem kullanımları, farklı sertliklerde brushlar var. Bunlar da yine işinizi kolaylaştıracak ekipmanlar. Örnek veriyorum, bunu indir dediğiniz anda, çift tıkladığınız anda karşıdan yüklüyor ve sizin brush setinize ekliyor. Yani zaten dijital çizimin en güzel yanlarından bir tanesi brushları ve katmanları kullanıyor olabilmeniz. Onun haricinde zaten elle tutulur bir şey çıkmadığı için ortaya artısı da bu. Aynı zamanda brush ihtiyacınız varsa tuvalden veya kanvastan diyerek kendi çizdiğiniz bir çizimi brush'a dönüştürüp onun bir sürü tekrarını oluşturma şansınız var. Bakalım. Burada yine işte brush setlerini eklemek için dosya kısmı var. Brushların dosyası oluyor. İndirdiğiniz herhangi bir brush setini buraya eklediğinizde direkt olarak burada da alabiliyorsunuz. Burada bir silgi var. Sabit bir silgi bu. Maalesef hani ayarlanamıyor ama zaten brush setindeki eraser'ı kullanabiliyorsunuz. Şekil kısmımız var. Burası çok işe yarıyor. Özellikle keskin şekiller çizmek için. Burada yine farklı referans çizgileri var. Yine el aracı var. Gördüğünüz gibi dolgu yapabilmeniz, gradient yapabilmeniz için araçlar var. Köşeli seçim aracı, serbest seçim aracı, otomatik seçim aracı gibi seçim araçlarımız var. Yazı ekleme katmanımız var. Bakın mesela yazıya tıkladığınızda ve sayfada ekleyeceğiniz yere tıkladığınızda bir anda size şey geliyor. Yazıları ekleyebileceğiniz bir alan geliyor. Buraya istediğiniz yazıyı yazıp mesela bakın ben sayfanın ismini yazıyorum. Et CARİCALOGİST. Tabii bunun ayarları daha önceden ters kaldığı için ters çıkacaktır.
Ama önemli değil. Onu istediğiniz zaman düzeltebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Yani yazı katmanımız bu şekilde. Sile bastığınızda direkt direkt katmanı kaldırarak yazıdan rahatça kurtulabiliyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi bir kesme aracı var. Bu genelde oluşturduğunuz kutucukları kesmekte işe yarıyor. Mesela burada üst taraftaki menülere bakalım. Ha, mesela bakın burada bir farklı araçlar kısmı var. Bu genelde karşıdan yüklüyor. Yani indirdiklerinizi bakın farklı desenler var. Özellikle dolgular yapacaksanız, kara kalem çalışıyorsanız, çizgi roman tarzı çalışıyorsanız çok işe yarıyor. Gördüğünüz gibi farklı tarama ve dolgu yöntemleri var. Aynı zamanda farklı nesnelerin ve objelerin, manzaraların, insan profillerinin burada gördüğünüz gibi referansları var. Bunu ekleyip üzerinden çizerek gidebilirsiniz. Bu da sizin gelişiminiz için çok büyük katkı sağlayacaktır. Ve bunu benim en çok sevdiğim kısım, genelde karikatür çizdiğim için e, konuşma baloncukları ekliyor. Bu kısmın ne işe yaradığını ben de hala anlayamadım. Şimdi yukarıdaki menülere gelecek olursak, bakın gördüğünüz gibi burada geri al, ileri al, yapıştır, kopyala gibi şeyler var. Katmanla ilgili ayarlarınızı yapabildiğiniz bir kısım var. Az önce bahsettiğim duruma gelecek olursak mesela bıçağı panel malzemesi ekle dediğimde bakın ekledim. Gördüğünüz gibi belli bir kalınlıkta ve bıçağı elime aldım. Bunun ben bir çizgi roman sayfası olmasını istiyorum. Bakın mesela altıya bölümlendirirsek bunu ilk önce, yani bu şekilde bir çizgi roman sayfası ya da daha farklı olabilir. Bunu sadece göstermek için bakın istediğiniz kadar darbe atarsanız, ne kadar darbe atarsanız o kadar fazla kesik oluşturuyor. İşte bunun yatayda ve dikeyde kestiklerini daha düzgün bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani bu aracımız genelde bu işe yarıyor ve karikatürlerde ve çerçevelerde özellikle işe yarıyor. Şimdi yine katman ayarlarımız bu kadar galiba. Yani size söyleyebileceklerim bu kadar. Burada genelde filtreler var. İşte renklerle oynayabiliyorsunuz, belli filtreler ekleyebiliyorsunuz. Ve benim en sevdiğim tone, e, tone curving gibi ayarlar yapabiliyorsunuz. Yani attığınız renkleri beğenmediğinizde renklerin tonlarıyla buradan oynayarak istediğiniz tonlara getirebiliyorsunuz. Yine seç kısmımız var. İşte seçimi kaldır, seçimi tersine çevir gibi. Yine farklı katmanlara aktarımlar yaparken ve kitleme yaparken işe yarıyor. Ve gördüğünüz gibi birçok farklı ayarımız var. Burada araçlar çubuğu var. Yani hangisine tıklarsanız ona geçiyor. Örnek veriyorum, fırçaya tıkladınız. Fırçaya geçiyor ama bunu yan taraftan yapmak daha kolay.
Şimdi size benim daha önce yaptığım bir çalışmayı göstermek isterim. Bakın çalışmanın tamamı bu. Kenarda birçok katman gözüküyor. İşte bu katmanlar aslında bizim yaptığımız işi anlamlı hale getiren şeylerden bir tanesi. Bakın mesela sırayla kapatarak gidelim. Yazıları kapattım önce. Daha sonra bakın gölgeler, efektler var. Her bir katmanda farklı bir işlev var. Bunu katmanlar halinde çalışmanın güzelliği şu. Beğenmediğiniz anda katmanı kaldırır. Hiçbir şekilde o kadar geri dönmek zorunda kalmazsınız. Bakın burada aydınlatma yapmışız. Hani daha önce aydınlatmışız. Üst katmanda da bu aydınlatmayı biraz söndürmüşüz. Fazla geldiği için bakın. Burada yüzüne yaptığımız efekt var. Balkabağımızın. Daha sonra inerek devam edelim. Bakalım hangi katmanda ne görüyoruz tam olarak. Aslında burada önce renk katmanlarını kaldırıp bir taslaktan göstermek gerekiyor size. Bakalım bir aşağıyalara doğru inelim. Şu, ha burası bakın taslak katmanı burasıymış. Bunu bir, ha burası gölgeler, pardon. Pardon. Gölgeler her şey kalktığı zaman ortada. Bakın temel renkleri kaldırdım. Yok olmadı. Önce arka planı. Arka planı en alta attığınız zaman gördüğünüz gibi arkada gözüküyor. Tamamen. Yani çiziminizi kaldırsanız da ya. Ha, şimdi şöyle yapalım. Arka planı kaldıralım. Şu efekti kaldıralım. Evet bakın çizim buradan başlıyor. Temiz çizgilerle oluşturulmuş bir çizim. Daha sonra bu temiz çizgilerle oluşturulmuş çizimi ben ilk önce temel renkleri veriyorum. Temel renkleri bakın bu gördüğünüz katmanda vermişim. Evet. Bu efekt katmanı hayır. Temel renkler burada. Temel renklerden sonra gölgeleri eklemişim. Işıklandırmalı alanları eklemişim. Daha sonra bakın her katmanda farklı bir efekti, farklı bir şey ekleyerek gitmişim. Ve bu şekilde bir çalışmayı tamamen yapmışız. Bakalım mesela bakın burada yüzündeki efekti eklemişim. Bir üst katmanda ışığın fazla geldiğini görüp o ışıkları birazcık daha e, yedirerek devam etmişim. Çünkü çok fazla parlak gözüküyor ve gözü rahatsız ediyor. İşte en son bakın buralara efektler eklemişim. Kollarına ve boynunun olduğu kısmı. Yazılarımız burada ve arka planımızda en arka planın üstüne etrafındaki sarı ışık efektini yapıp en sonunda arka planı yapmışım. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı takip ederseniz bir sonraki videolarda e, bu çizimlerin nasıl yapıldığı, brushların nasıl